Taç atışıyla oyuna başladı Sarıyer. Ceza yanımızdan çıkmaya çalışıyoruz Ahmet. Oğuz. Ahmet kaldırdı ama. Emre geçebilecek mi? Geçer o. <laughs> Emre sol kanattan ilerliyor. Berkay geldi. Emre gönderir mi? Emre kaleciyle karşı karşıya dışarı vurdu. Sedat'ın golü! Sedat'ın golü! Çok güzel geliyoruz. Dakika 4. dakika. Emre'nin golü. Sedat'ın golü. Hafta içerisinde de o da 100. golünü atmıştı Lig TV Lig'de. Tekrar izleyeceğiz maçı, golünü. Basıyor ama Taha Emre'ye götürdü topu. Emre, Ahmet. O Ömer çıktı. Kale boş şu anda. Ahmet kale boş şu anda. Kim var içeride? Pasını ver. Penaltı var mı? Penaltı verdi. Ahmet yerde kaldı. Ömer Alıcı penaltı. Hakem Süleyman Soyutürk. Bırakmıyoruz. Mücadeleyi bırakmıyoruz. Tekrardan maça ortak oluyoruz. Düzce Şehir Stadyumunda. Kaçırma düşüncesi var. Taha seker mi? Neler yapıyorsunuz çocuklar? Neler yapıyorsunuz? Geri vermek isterken bir ufak bir hata mi? Ha, oyun içinde tuttu. Emre. Şimdi bir boşluk. İlerliyoruz. 4'e 3 yakaladık. Bakalım neler olacak. Geçti Sedat. Sedat'ın ortası. Emre neler yapıyorsun? Ahmet çıkabilecek mi hızlı bir şekilde? Ahmet topu götürüyor. Arkadan çekmişti. Bıraktı Saruhan. Hamit. Sedat'a geldi. Ahmet vuruştu ve gol! Offside. Offside dedi. Serdar'a geldi. Serdar. Serdar. Oğuz var karşısında. Ceza sahası içerisinde dedi mi? Gol mü gol? Bakıyoruz, verdi. Verdi. Serdar'ın şutu hat-trick yapıyor. Sedat'ın golü. Oyuncu değişikliği gerçekleşiyor sevgili izleyiciler. Ömer Alıcı çıkıyor. Beklemiyordu galiba. Çıkmak istemiyor. Kaleci çıkmak istemiyor. Kaleci çıkmak istemiyor. Bakalım ne olacak? Neler oluyor sahada? Filip Ancılır geri geldi. Değişiklik iptal. Ömer Alıcı ben çıkmak istemiyorum deyince değişiklik durdu. Kerem şimdi taç atışıyla oyunu başlatacak. Çekti arkadan. Sarı kartın var Sedat, yapma. Kalecisi Taha. Taha basıyor, yapma. Yasin karşılıyor. Yasin ayak koyamadı, koydu. Ama Şahin'e geldi top. Bir ot çekiyoruz dediğimiz anda Fatih.
Umarız önemli bir şey yoktur Yasin'in. Sağlık görevlilerimiz de Ali Osman ve doktorumuz Cüneyt Balca şu anda onun başındalar. Yasin'e bir pas oldu bu. Ahmet. Oğuzhan. Yasin. La. Yapmayın, yapmayın. Sol kanatta da Soran geliyor. Saruhan'a gelmemesi lazım topun. Soran Yasin'e çarptı. Sekerek oynuyor Yasin. Sekerek oynuyor. Helal olsun sana Yasin. Helal olsun sana. Ahmet gidiyor şimdi. Ahmet bastı topa. Çekti. Faul olması lazım. Faul olması lazım. Faul yapmayın. Faul yapmayın. Yapma. Alişan. Gönderdiği yerde Mehmet. Ama göğüs aldı. Sedat'ın önünde kaldı. Mehmet. Yapma. Ahmet çıkıyor. Offside olmaması lazım. Ama offside'ı vermedi. Evet, yok zaten. Ahmet yanında Oğuzhan var. Oğuzhan. Hadi oğlum. Oğuzhan. Mehmet Bektaş. Mehmet. Yanında Ahmet var. Bırak Ahmet'e. Oğuzhan. Olmadı, sekti top. Kerem. Kerem. Geçebilecek misin oğlum onu? Geç onu. Ayak koydu. Oğuzhan. Sağ kanattan Mehmet gidiyor. Şimdi 2'ye 1 yakalayabilir miyiz? Oğuz. Geçersin sen onu Mehmet. Ortaladı. Ahmet boş. Ahmet! Ahmet işi bitirdi. Ahmet işi bitirdi. Ahmet fişi bitti. Ahmet fişi çekti. Ahmet maçı bitirdi. Ahmet Sun maçı bitirdi sevgili izleyiciler. Geçti. Sedat'a bıraktı. Kontratağa çıkabilir miyiz? Mehmet, Oğuzhan bırak. Ver adama, ver adama, ver adama, ver. Offside yok. Offside yok. Offside yok. Offside yok. Ama sevgili seyirciler, acizliğimize verin, heyecanımıza verin. Sonuçta Düzce Spor olarak biz bu maçı anlatıyoruz. Heyecanımıza verin, kusura bakmayın. De taç bizim olması lazım. Evet. Harikasınız çocuklar. Bugün sizden bekleneni yaptınız. Düzce Spor'a yakışır bir maç çıkarttınız. Ve skor da bunu gösteriyor. Artık 5 dakikalık uzatma sürenin sonundayız. Takımımız 4-2 önde. Alişan'da da tacı kullanıyoruz. İsmail. Dediğim offside bayrağı havada. Herkes son gelen düdükle maçın bittiğini zannetmişti ama offside bayrağı kalktı.